Hayatına devam ediyor. Ne olacak bu kadınlar? Şiddete uğradık, tacize uğradık, bizi vurdular. Tutun dilinizi. Tutun abi dilinizi. Kadın her zaman erkeğin bir adım arkası olmak zorunda. Ama şimdi kadınlar maalesef ki adama saydırıyorlar, küfür ediyorlar, gaza getiriyorlar erkekler de. Tabii ki şiddete karşıyım. Asla hiçbir kadın şiddete maruz kalmamalı. Ama herkesin çizgisini bilmeli. D M'den bir tane küçük silsirella var. Küçük yılan. on yedinci on yedinci yazısı, on sekizinci yazısı belki. Hep engelliyorum onu. Murat Bey, ben şu şu şahısı çok seviyorum. Sizi takip ediyor karısıyla birlikte. Aşk yaşıyoruz. Lütfen der misin? Ben onu çok seviyorum. Karısı onu boşasın, beni alsın. Aa, bak karının rahatlığına bak. Bak daha yirmi dört yaşında rahatlığına bak. Motorun rahatlığına bak. Benim, bak beni nasıl kullanıyor. Ben bunu söyler miyim acaba? Seni küçük yılan. Söyler miyim ben? Yılan! Yanık yılan! Ben bunu söyler miyim? Adamın karısı beni takip ediyor. Beni aileler izliyor. Senin gibi motorlar yuva yıkıyor. Senin gibi haysiyet, haysiyetsizler, yanıklar, ardamarı olmayanlar yuva yıkıyor. Senin anneni babana çok acıyorum. Daha yirmi dört yaşındasın. Allah belanı versin seni. Pis! Defol! Kız! Yanık karılar! Bu tek yaşayan karılar. Bütün kadınları söylemiyorum. Bütün hanımefendiyi kastetmiyorum. Hanımefendi edepli olanlara büyük saygım var. Bu motorize grubu, TikTok grubu. Kız! Evde oturup herifleri eve çağırıyorsun. Korona var! Korona! Geçeceksin sen ona, ona geçecek senden ona. Korona! Rahat bırakın herifleri, yanık karılar. Hanımefendi için demiyorum. Evli, usturuplu, tek yaşayan bir sürü düzgün hanımefendi var. Onları kastetmiyorum. Motor grubunu kastediyorum. Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu. Bak. Florya'dan çok temiz bir kardeşim. Kendisini de tanıyorum. Murat abi bunu ne olur gündeme getir. Ben dört gündür uyuyamıyorum. Uykularım kaçtı diyor. Çok temiz bir ailenin çocuğu ve bunlar aşiret. Çok temiz bir aile. Görüştüğü güne aynı aile, yakın bir aileden bir delikanlı kardeş. İkisi kankalar, birlikte geziyorlar, tozuyorlar, aileler birbirini tanıyor. İkisi de pırıl pırıl evlat. Murat abi geçen gün onlara yemeğe gittim. Lavaboya gittiğimde ablası elime bir not sıkıştırdı. Ablası üç yıl önce boşanmış dul. Tuvalette notu okudum. Senden çok hoşlanıyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum. Lütfen görüşelim diye bir not. Ben bunu arkadaşıma nasıl yaparım? Aileyi tanıyorum. Annesini, babasını bana çok ters. Ne yapayım diye bana yazmış. Kız! Yanık! Bir kocayı bıraktın geldin. Aşiret! Hayasız, edepsiz.
Yazık. Karakolda ayna var, ayna var. Kız kolunda damga var. Gözlerinden bellidir çevreyem. Sen de motor havası. Sen de motor havası var. Bellidir çevreyem. Sen de tik tak. <laughs> Günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı haftalar. Bereketli bir hafta olsun. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla. Bir hanımefendinin feryadını anlatacağım size. Murat Bey, eşimin on yıl önce çalıştığı fabrikada bir kadınla adı çıktı. Ben eşimi çok seviyorum. İnanmadım, affettim. Beş yıl önce de gene bir kadınla adı çıktı. Dedikodu oldu, köyde yayıldı. Eşimi çok sevdiğim için inanmak istemedim. Şimdi bir tane kuzenim var, onunla adı çıktı. Güya şehir dışına gidip görüşüyorlarmış. Kocamı çok seviyorum. İki tane evladım var, ona da inanmak istemiyorum. Ne olur bana bir akıl ver. Kız! Kız! Kezban! Herif bütün köyü, bütün sülaleyi götürüyor. Hala akıl mı istiyorsun? Herif herkesi götürüyor. Boşa adamı. Çabuk boşa adamı. Boşa! Anasının evine yolla. Hayatına devam ediyor. Ne olacak bu kadınlar? Şiddete uğradık, tacize uğradık, bizi vurdular. Tutun dilinizi. Tutun abi dilinizi. Kadın her zaman erkeğin bir adım arkası olmak zorunda. Ama şimdi kadınlar maalesef ki adama saydırıyorlar, küfür ediyorlar, gaza getiriyorlar erkekler de. Tabii ki şiddete karşıyım. Asla hiçbir kadın şiddete maruz kalmamalı. Ama herkesin çizgisini bilmeli. Kız! Yanık karılar! Bu tek yaşayan karılar. Bütün kadınları söylemiyorum. Bütün hanımefendileri kastetmiyorum. Hanımefendi edepli olanlara büyük saygım var. Bu motorize grubu, TikTok grubu. Kız! Evde oturup herifleri eve çağırıyorsun. Korona var! Korona! Geçeceksin sen ona, ona geçecek senden ona. Korona! Rahat bırakın herifleri, yanık karılar. Hanımefendi için demiyorum. Evli, usturuplu, tek yaşayan bir sürü düzgün hanımefendi var. Onları kastetmiyorum. Motor grubunu kastediyorum. Çocuğa çıplak resimlerini atmış. Yanıyorum gel. Geber orospu. Sana meşe odunu lazım. Meşe odunu. Bir tane şarkıcı var orospu. Yeşim Salkım orospusu. Beni kadın, kadın düşmanı ilan etmiş. Ulan bütün kadınların yanında ben varım. Ben de mağdur kadınlar yanındayım. Seni orospu. İyidir, çok severim kendisi.
Yılları bir güne nasıl sığdırdın ha? Nasıl sığdırdın? Ulan bana da söyle. Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. İki yıl önceydi o. Beni sana alıyorsunuz oraya. İki yıl önceki bir konuşmamı, iki yıl önce bir konuşmamı yeni yeni inanmış diye anlattılar burada. Böyle cahil insanlar inanıyor işte bunlara.
Yok ya, ünlü. He? Ünlü.
Ne ünlüsü ya bu paçavra?
Murat Övüç abi. Allah ya. Çok böyle sevenleri var.
Sevenleri var ondan bu kadar.
Boş yapıyor abla. Çok boş bir insan.
Aktif ekibin içinde olma derdindeydim.
Evet, kayıttayım.
Tekrar eden insanlar
Murat Övünç'te aslında sorun e, bizim e, bu e, eylemimiz üzerinden kendini aklayamaz.
Sizin içinizde bir çeşit
Övüç'ü Yeşim Salkım'a söylediklerinden dolayı kınıyorlar. Tabii ki biz de kınıyoruz. Asla kabul edilemez. Fakat sevgili magazinciler, şimdi mi aklınız başınıza geldi? Bu ve bunun gibi ne kadın ne erkek olduğu belli olmayan karakterleri, belden aşağı konuşan tek işleri küfretmek, hatta ne iş yaptıkları bile belli olmayan fenomen adı altında dolaşan tipleri parlatan, onların haberlerini sayfalarınıza taşıyan, reyting için onlara haber yapan sizlerdiniz. Şimdi yılanı içinizde büyüttünüz, gelip sizi soktuğunda tükaka diyorsunuz. Evet, Murat Övüç'ün kendisi ve onun gibilerin hayatı bu topluma kötü örnektir. Onu takip eden ve alkışlayanlar, Allah size akıl fikir versin. O videoda bir kadına ağza alınmayacak hakaretler edilirken onu alkışlayanlar toplumun ne hale geldiğinin bir göstergesidir. Sonra biz karşı çıktığımız zaman da ne diyorlar? Çok konuşuyorsun diyorlar. Buyurun.